Yok hocam, kanalizasyon yağmur suyu 1400'lük ve yanında 800'lük kanalizasyon.
Bunlar yağmur suyu.
Büyükleri yağmur suyu, yanında da 800'lük kanalizasyon var.
Kanalizasyon.
Evet.
Müthiş bir şey.
Çapı 1 metre 40 santim diyelim.
Bir de proje üzerinden bakabilirsek başkanım yaptığımız yerlerle ilgili.
Başkanım size değer.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an karayolundayız burası.
Neredeyiz şu anda?
Başkan şu an bizim çalışma alanımız burası.
Şöyle geri gelin.
Zaten Algöy'den gelen bağlantımız buraya. Biz şu an bu arayı tamamlamamız lazım.
Bu turuncular şimdi bitenler hangisi?
Bitenler. Turuncular hepsi biten.
Bitenler turuncu mu?
Mavi alan şu an çalışma alanımız.
Mavi çalışma alanı.
Evet.
Bunlar pembe.
Onlar da hepsi tamamlanmış ve gireceğimiz yer. Asfalt olacak onlar da.
Şu sarılar.
Parke, onlar parke yapılacak başkanım.
Önümüzdeki yılda programımız var. 2025 için. Bu şekilde. Burada yeni tamamlamamız lazım. Buranın bu şekilde.
Allah razı olsun. Evet hocam. İyisiniz. Sağ olun. Siz de iyisiniz. Tamam, zaten yazmışlar herhalde buraya.
Toplam maliyet
O ara sokakları
Ankara'dayız, buradayız. Arkadaşlar burada çalışmalarını yapıyor. Yani hemen hemen çok
Burası şimdi bu şekilde. Doğru. Nere? Tamam, tamam. Sağ ol.
Kasım Bey'le bir bir şey varsa
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı işler. Sağ olasın, sağ olasın.
Olsun inşallah.
İnşallah.
İnşallah hepimiz yani sizin arkanızdayız.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gerekeni bize yardımcı olursanız vallahi çektiğimizi kimse çekmiyor.
Sağ olun. İnşallah. Öyle öyle sıkıntı inşallah.
Ben esnaflığı bıraktım toz dumanı yüzünden.
Ondan dolayı.
Çok sağ olun.
Tamam inşallah. Allah yardımcınız olsun.
De buyurun bir şey ikram etsem.
Şuraya bir bakalım inşallah.
Başım gözüm üstüne.
Tamam. Hadi.
Buyur yapın.
Siz de iyisiniz. Allah razı olsun.
Aleyküm selam.
Siz de iyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ ol.